Bugün sizlerle
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız.
ne?
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta bir çıkardım. Ama az rütbe olduğu için arkadaşlar.
Abim oradan vuramaz.
Evet. Az rütbe olduğu için arkadaşlar 800 vuruyor. Arkadaşlar ben sizin için rütbesini fazla yapacağım. Şimdi şöyle çimenlerden çıkalım arkadaşlar. Şunu sonra alacağım.
Abim ben konuşayım birazcık da.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar kardeşim yanımda bu arada.
Arkadaşlar ben abim mega kutuya gelirsem yüzde.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bütün mega kutularımdan 6 yazdı.
Evet.
Tek bir tane mega kutudan 5 yazdı.
Bir çıkmadı. Sonra da bir çıktı.
Arkadaşlar bir de mega kutudan 1 çıktı.
Evet. Daryl çıktı.
Bom.
Küçük kutuda.
Ay evet arkadaşlar Daryl da çıktı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada benim oy gitti gitti.
Bir de Colt da çıktı.
Aha arkadaşlar ölüyor. Öldüreceğim.
Colt da çıktı arkadaşlar bize Dynamite'da.
Öldüreceğim. Aa, aynen arkadaşlar biz baya ben 2000 kupayım arkadaşlar.
800 kupayız biz. 2000 kupayız biz arkadaşlar.
Uy! Tek attım. Bir git bir git bir git bir git.
Spike alamıyoruz biz.
Oy.
Onlar kendi Spike alabiliyorlar.
Ay. Oy. Oy. Arkadaşlar benim kuzenim bir kere Yiğitan diye bir kuzenim var.
Evet, Umut da var.
O Yiğitan yani kuzenim Yiğitan Spike çıkardı. Yani
Evet.
evi yıktı o zaman.
Sonra da şey çıkarttı Tara.
Evet arkadaşlar.
O zamana kadar tabletten.
Benim kuzenim Yiğitan bir de Tara çıkarttı.
Evet. Tablette.
Arkadaşlar biz az önce kuzenimle oynuyorduk. Kuzenime bayağı bir kupa kastırdım. Sıfır. Arkadaşlar kuzenim 8 kupaydı. Onu 107 kupa yaptık bugün. Ay 107 diyorum. 250 kupa yaptık.
Evet. Abim çık.
Arkadaşlar şöyle. Hayır tekrar oyna diyeceğim. Arkadaşlar 107 kupa olduğunu görünce, ay 250 kupa olduğunu görünce bayağı bir sevindi arkadaşlar.
Abim 3 tane maç yapacağım, bana vereceğim. Tamam mı?
Şu an olmaz.
Tamam. Ama 3 tane maç yapacağım.
Oy!
Tamam mı abi?
Aa arkadaşlar rütbesini şey...
3 tane maç.
Oh, oh! Sakın! Sakın! Arkadaşlar ulti olmasa bunda ultisi o kadar iyi ki. O kadar kötü ki. <laughs>
Kar var yanımızda.
Ay. Arkadaşlar neyse bir kupa aldık. Ben bir daha tekrar oynadım.
Ya abim tekrar oynadım ya.
Arkadaşlar uzaktan vurunca onu biliyorum da uzaktan vurunca arkadaşlar bayağı bir iyi vuruyor. Onu biliyorum.
100.000 kupada Stu geliyor.
Bu arada arkadaşlar mega kutu açarken bana şey kod söylerseniz çok sevinirim.
Evet.
Çünkü
Çünkü şey var videomuz.
Evet arkadaşlar mega kutudan çünkü ben
Şey var. Neydi?
Leon çıkarmak istiyorum.
Bir tane yarışma videomuz vardı. Sadece kutu açmak.
Ne yarışması? Ha, arkadaşlar ay sadece kutu açmak diyorum. Arkadaşlar isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kutu açabilirim.
Evet.
Görev yapıp kutu açabilirim.
Ama abim,
Aa arkadaşlar El Primo.
abim.
Efendim.
Neden Frank yok bizde?
Frank.
Ne?
Arkadaşlar ben eskiden Frank çıkarmıştım.
Evet, Mr. P çıkardı o zamana kadar.
Evet arkadaşlar Mr. P de çıkarmıştım. Bir sürü. Lan buradaymış.
Evet. Bir de şey bir tane ben beyaz telefonundan abimin telefonundan şey çıkardım.
He. Ay.
Sadece kutu açmakta.
Tane.
Ems.
Evet arkadaşlar.
Bir de Bibi. Kurov. Bir de abim Spike çıkardı.
Evet arkadaşlar şunu 10 rütbe yapacağım.
Ben de Ems çıkardım. Ne haber? Ne haber? Selam olsun.
Arkadaşlar ben bu arada Roblox'u sildim. Sıkıldım artık Roblox'tan.
Ama ben sadece kutu açmak yükleyeceğim annemin telefonuna.
Arkadaşlar bu arada yorumlara da kodunuzu yazabilirsiniz.
Evet.
Ben yazıp sizi arkadaşlık isteğinden kabul ederim.
<laughs> Abim benim sesime baksınlar.
<laughs> Arkadaşlar hacker'in sesine bakın ya. Bana.
Arkadaşlar sesim
Pole pole po.
çok komik. Ha?
Arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü? Arkadaşlar bunu 10 rütbe yapana kadar oynayacağım.
Sonra da bana verecek abi.
100 kupa olabiliriz.
Sonra da ben 30 rütbe yapacağım.
<laughs> Yok artık.
<laughs> 30 rütbe.
Arkadaşlar 30 rütbe yapmamız için 85 Bakın arkadaşlar 2000 vuruyorum. Al. 2000 vuruyorum. Al. 2000 vuruyorum. Al. 2000.
500 trilyona gelebilir misin abi?
Bodies.
500 trilyon.
Bodies.
500 trilyona gelebilir misin abicim?
Bodies. Bodies.
500 trilyona gelebilir misin abi?
Bodies. Ya o kadar rütbe yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
İnatlaşma.
Var abi.
Arkadaşlar varsa yorumlara yazın. Yok bence. Ya bence dememe gerek yok arkadaşlar yani.
Evet.
Yok. Lan bir git.
Var ya var.
Yok.
Hemen hemen ya. Tek attık.
Arkadaşlar şimdi gidiyorum, şurada iki kutu var. Şunları alacağım. 4 savaşçı kalmış.
Bugün arkadaşlar ben Frank çıkaracağım abi.
Hadi konuşma. Oy!
Leon var! Leon var!
Like Zayma, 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 Zayma.
Leon var! Şaka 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 şaka.
Geldi işte.
Gelme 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 gelme.
Geldi işte.
Gelme El Primo. Babacım gelme.
Oh, boom.
<laughs> Babacım gelme.
Boom bana boom.
Di.
Arkadaşlar bunun ultisi efsane ya.
Evet.
Böyle bir ulti çok iyi ya.
Şöyle.
Naça ya du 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 du.
Aa kral bu, kral abim kral. Değil mi?
Bollocks. Yo.
Balaks. Bak üstünde kral var.
Anam ulti. Ay.
Üstünde kral var.
Bom. Bom.
Abim bak.
Ne?
Vurunca gidiyor krallık.
Şu mu?
Hı hı.
Arı. Arkadaşlar şimdi yandı. Yandı. İşte Bambero. Evet taksiyle gelse. Alma. Ya bir vuramadım. Ya. Gitti Şubat. Gitti bese. Bitti. Oy! Arkadaşlar çimenli olsa bile vurdum. Gitti Şubat. Bitti Mart.
Rütbe.
Bitti Şubat.
Oo, şey kazandık. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kupama bakın. 2399 sıfır. Bir kupa gerek. 2000 2400 olmak için arkadaşlar bir kupa gerek ya.
Evet. Bir.
Şuradan Surge'ü öldürelim.
Ne Surge mü?
Şu. Aynen.
Ay Surge oynamıyor.
Arkadaşlar şimşek.
Surge oynamıyor bu.
Ana oynamıyor. Gamt. Ay.
Aha. Oynuyor.
Şimdi oynadı ya. 2 saat beklemeseydik. Goldü.
Ne?
Party, party,
Öyle konuşma. Öyle konuşma abi.
Arkadaşlar.
Abim sapan subuk şeyler söylüyor.
Ne?
Abim şöyle şöyle yapıyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve search ve gol. Ve search ve gol.
Neden gol diyorsun abi?
Bam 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 E ne yapayım sev?
Gol neden diyorsun abi?
Ay gol mü?
Evet.
Aha! Arkadaşlar futbol çok sevdiğim için 2'de 1 gol. 2'de 1 gol. <laughs> Banana bon.
Gol gol gol. Gol. Krallık gidiyor bir geliyor.
Boom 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 boom. Back.
Uzaktan.
Oho! Arkadaşlar bu nasıl bir alış?
Ama ikinciyiz.
Neyse.
Tekrar oynama. Arkadaşlar bu arada yatak annenizin yatağı büyükse kırılmayan koltuk alın ve zıplayın onda.
Çok saçma bir şeydi.
Çok güzel değil mi?
Değil. Aa ne? Bu beni alır. Bu beni alır. Bu beni alır. Bu beni aldı. Bu o son anda.
Anne, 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 anne.
Arkadaşlar Ege zıplıyor.
Anne, anne.
Gel buraya.
Anne.
O beni kovalıyordu arkadaşlar. Şimdi ben onu... Oo, çok güzel aldı ama.
Anne, anne.
Otur. Arkadaşlar ya. Şu görevi de tamamlayalım. Bir kutu açalım. Bir kutu, bir kutu. Arkadaşlar
Frank var.
Bir daha görev tamamlarsam yani Kaç şey olacağım biliyor musunuz arkadaşlar?
Frank var. Kaçman lazım abi. Frank var.
Ya tamam ne? Ya beni kurtarın ya. Kurtarın bir. Ya bir kurtarma.
Sıfır kupa.
Arkadaşlar şimdi
Sıfır.
Şöyle bir çıkalım.
Bakalım.
10 kupa. Ve 2400 olduk. Şöyle bir görevlere bakacağım arkadaşlar.
Abi şundan çık şuraya gir.
Bekle.
Sonra da şuraya.
Aa tamam arkadaşlar, bu kolaymış. O görevi yapacağım Shelly ile. Aynen. Arkadaşlar bu görev kolay olduğu için 2 dakikada bitiririm.
Sonra
Zaten Shelly ile yakından biliyorsunuz arkadaşlar. Oo, bizde de Mortis var.
Aa, El Primo Mortis. El Primo Mortis.
Ana.
Shelly.
Aa.
Ha, korkmuş.
Nenen polere. Öldüm ya.
Na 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 na
Dan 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 bu bu bu. Gitti. Şunu alalım arkadaşlar bir de. Şöyle şöyle gidelim. Şöyle şöyle ne yaptın ya? Yar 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 yar. Bombali basman. Kendime pegime basman. Basman basman basmi. Dingen
Bir elmas alamadınız abim.
Aldık. Bende var. Bom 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 bom. Ne can with the sun sound. Ya bir ölmeyin bak bak. Şurana bak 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 bak. Aa. Arkadaşlar
Bütün elmaslar gitti.
Bütün elmaslar gitti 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 gitti.
Aha biz ikiyiz.
Git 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 git. Şunu al, Colt. Colt çok akıllı davranıyor. Uzaktan. Varsa aklımda bir şey. Çiğ köfte ve ayran. Saklanmak yok. Saklanmak yok. Saklanmak yok. Colt sıkıştıracağım seni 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 seni. Bom ba bom bom. Ya sıkıştırın da onu. Neyse. Ah ah. Arkadaşlar El Primo'ya yeni efekt gelmiş.
13.
Dişi kırılıyor.
Evet şöyle.
Eskiden var mıydı hatırlayamıyorum arkadaşlar ama ağlıyordu. Ama dişi kırılmıyor galiba. Hatırlayamadım yani.
Dişi kırılıyordu. Şöyle.
Şimdi mi kırılıyor ve oh oh bunun aksesuarı var. Son anda kurtuldum. Oo. Şuna bakın arkadaşlar, 308 canım vardı. Ay.
Daryl çok iyidir.
Tane pa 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 pi.
Ne yapıyorsun?
Ama Shelly de çok iyidir.
Ne yapıyorsun?
Bam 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 bam. Ana! Arkadaşlar o aksesuar kullandı.
Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Bu da kullandı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu da kullandı.
Ne yapıyorsun ya?
Anne! Punini punini punini.
Ne yapıyorsun?
Puni ba da da pa pa pa. Öldüm gittim arkadaşlar. Öldüm gitti.
Biz üçüz.
Gidiyorum ultim var, gidiyorum ultim var, gidiyorum ultim var.
Biz dördüz.
Hadi gel bakalım. Beni öldüren hamsi.
Hep biz beş. Onlar beş.
Gel bakayım.
Abim.
Gel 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 gel.
Abim. El Primo'yu öldür.
Nereye?
Çünkü o aldı. Çünkü o aldı.
Biliyorum, öldürmeye çalışıyorum. Pa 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 pa. Yine bok yine bok yine bok.
Onda 5 var ya.
Yine.
Onda
Ya saldırsanıza. Bam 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 bam. Pony say to my. Yeah. Running going vaz. Vaz vaz vaz. Falaga bonini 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 bonini.
Ne kaldı bizde? Bir tanecik.
Lagazema bu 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 bu.
Bir tanecik.
Lagazema bu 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 bu. Uy arkadaşlar aldılar, çok güzel aldılar, gidiyorlar.
Oy, 16.
Biz alacağız şimdi. Gel buraya. El Primo'yu saldırıyoruz arkadaşlar.
Alamayacaksınız.
Bu arada. Yine gitti. Hayır. Arkadaşlar yine gitti. Kaç. Ana onlar da 9, bizde 8. Aa 9 gol.
Gol dedi.
<laughs> Gol dedim aynen.
Gol.
Oy oy oy. Arkadaşlar azıcık da olsa korudum onları.
Bizim
Aa onlar da on. Hayır işte. Hayır.
Ama 11 olun.
Hayır hayır.
Sizde. 11 olun.
Hayır bom ba bom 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 ba bom. Basintum bam basintum bam basintum. Borita bo borita bo borita bo. Bitti.
Ne oldu?
Yendiler arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oynayacağım ya.
Bekle Ege. Görevi tamamlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar görevi tamamlayınca videoyu bitireceğim. Gözüm.
Onlara Leon geliyormuş.
Gerçekten de geldi. <laughs> Şaka.
Sen de geliyormuş.
Gelmedim.
George geliyormuş.
Arkadaşlar artık bu maçı yenmek istiyorum ya. Elmas kapmacada hiç iyi değilim arkadaşlar. Hiç iyi oynamıyorum. Çünkü sevmiyorum yani.
Ben iyi oynuyorum.
Çok oynamadığım için elmas kapmacayı.
Ama soygun çok iyi yapıyorum.
İyi karakterim olunca da yani.
Ne yapayım?
Ya oynasana.
Versene ya.
Oynamıyor Şokold. Ha şimdi oynuyor. Oy oy. Bekle. Anne! Ya ultinin üstüne üstüne gittim ya. İyi hala bizde ama.
Hala bizde ama.
Öldü. Öldü öldü.
500 500.
Kaç kaç kaç. Aferin Colt, aferin Colt. Sen kimin arkadaşına vuruyorsun? Bom.
Bam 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 bam. Merak etmeyin. Ben işini bitireceğim. Cem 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 cem. Bitiremedim işte. Hadi. İşte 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 işte. Moni moni mani mani işte işte. Gittim işte bitti. İşte işte işte. <laughs> Ay.
Çok komik değil miydi arkadaşlar?
Aa.
İşte işte.
İşte işte. Gitti bir.
Şişte işte işte.
Oy!
Şişte şişte.
Arkadaşlar aldım. Aldım gidiyorum. Aldım gidiyorum.
Arkadaşlar benim kuzenim var bir tane.
Aldım. Aldım gidiyorum.
Kuzenim.
Aldım.
Onun adı da Mert.
Aldım gidiyorum.
Değil mi abi?
Evet.
Kafama çivi tahta vurdu.
Tata pata pum.
Sonra da ağladım.
İşte bu.
Sonra da bağırdım.
Tamam şimdi o. Evet arkadaşlar, görevimiz tamamlanıyor.
Ve şimdi bitti.
Ve bekle.
Ne?
Arkadaşlar 250 geldi ve kutumuz ya elmasmış ya. Aman. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Ben çekeyim abi.
Dur bekle.
Çekeyim hadi ben çekeyim.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ben bazı yerlerine şarkı koyacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.